Gene bahar geldi, çiçekler açtı. Sürmelendi başı gözü dağların. Turnam katar oldu, yüksekten uçtu. Yeşillendi, yüzü güldü bağların. Haşin tabiatın sevimli çocuğudur Gümüşhane. Gümüşhane, pamuk beyazı bulutları, gökyüzüne yükselen büyüleyici güzellikteki dağlarıyla yaşayan gizemli bir dünyayı andırır. Bu sırlar alemini çözmek içinse Gümüşhane'yi kökünden yakalamak, esrarlı tabiatına karışmak, sırrını paylaşmak, küçük dünyasında kaybolmak gerekir. Yoksa dağların avucundaki bu şehirde iki adımda yorulur, bıkar, ona sonuna kadar yabancı kalırsınız. Gümüşhane, milattan önce üç bin yılına uzanan tarihi içerisinde birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış, değişik kavimlerin izlerini günümüze taşımıştır. Gümüşhane, kuzeyde Trabzon, güneyde Erzincan, batıda Giresun iliyle sınırdaştır. Doğuda Bayburt iliyle çevrili olan Gümüşhane'nin ulaşımı karayoluyla sağlanır. Gümüşhane'nin milletler arası Trabzon Havalimanı'na uzaklığı yüz kilometredir. Bozbent Dağı'nın derinliklerinde bulunan bir tablo Karaca Mağarası. Karaca Mağarası, Gümüşhane'nin baş tacı. Karaca Mağarası, ilin elliye yakın gezilip görülmesi gereken yeraltı doğal zenginliklerinden sadece bir tanesi. Karaca Mağarası, damla taşı oluşumları bakımından çok zengin.
Sarkıtlar, dikitler, ork desenli duvarlar, sütunlar, mağara incileri ve daha birçok oluşum mağarayı süslüyor. Gümüşhane ilinin on yedi kilometre kuzeybatısında bulunan Torul ilçesine bağlı Cebeli köyündeki Karaca Mağarası her yıl binlerce gezginin uğrak yeri. Gümüşhane'de eskiye duyulan saygıyla yeniye beslenen heyecan aynı anda yaşanabilir. Gümüşhane'de Harşit Çayı'nın iki yakasına serpiştirilen eski Gümüşhane evleri sizi canlı bir tarihin derinliklerine sürükler. Eskişehir'de ayakta kalan cami, minare ve kilise kalıntıları sönmeye yüz tutmuş bir ihtişamın son tanıkları olarak ziyaretçilerini karşılar. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında yapılan Sarı Çiçek köy evleri ise ilk yapıldığı dönemin zerafetini bugünlere taşımış. Sarı Çiçek evlerinde renklerin canlılığı halk sanatımızdaki güzellikleri aksettirir ve geleneksel Türk mimarisinin özgün çizgilerini sunarlar. Süleymaniye Camii, Gümüşhane'yi tanımlayan önemli tarihi mabetlerdendir. Kanuni Sultan Süleyman'ın fermanıyla bin beş yüz otuz yılında inşa edilen Süleymaniye Camii, yüzyılların inancını ve ibadetini barındırır. Artebel Gölleri Tabiat Parkı'na çıkmak içinse sabahın ilk ışıklarıyla Gümüşhane'den Torul Gümüştuğ veya Gülaçar köylerine doğru yola düşmelisiniz. Önünüzü kesen Balaban Dağları bir noktaya kadar aracınızla çıkmanıza izin verir, sonra sizi teknolojiden arındırır ve gün boyu sürecek bir tırmanışa zorlar. Gök kubbeyi delecekmiş gibi yükselen ve bulutlara tırmanan Abdal Musa Tepesi üç bin üç yüz otuz bir metre ile artık önünüzdedir.
Denizden iki bin üç yüz metre yükseklikte sekiz derece sıcaklıkta yüzen insanları merakla, biraz da hayranlıkla seyreder, Doğal Tabiat Parkı'nda iki buçuk milyon yıl öncesinin izlerini taşıyan irili ufaklı yirmi bir gölle karşılaşırsınız. Bu göllerin en büyükleri Karagöl ve Adalı Göl'dür. Bu göllerin kuzeyinde bulunan Yıldız ve Aygır Gölü gökyüzüne karışır buralarda. Bazen Abdal Musa Tepesi'nde bir bulut ağır ağır süzülür, iner üstlerine, ipliğe dizili inciler gibi gökyüzüne asılır göller. Bir başka gün Zigana Dağları'na çıkabilir, tırmanışa son derece elverişli bu dağların yüksek yaylalarında dinlenip doğuya doğru yol alırsanız, pırıltıları gökyüzünü tutuşturan Çakır Göl'le karşılaşırsınız. Bu büyülü atmosferden kendinizi kurtarıp Zigana Dağı'nın kuzey yamacına yönelir, kamp karavan tatili yapmayı düşünürseniz, Zigana köyünde bulunan Sarayoba Gölü ve çevresi eşsiz güzelliklerle karşılar sizi. Zigana Dağı'nı göğsünden delen bin yedi yüz doksan beş metrelik tünel, dağın zorlu yol güzergahını tehlikelerden arındırmış. Gümüşhane'yi Trabzon'a bağlayan Zigana Tüneli, günümüzün güvenli ve rahat ulaşım şartlarını beraberinde getirmiş. Zigana Kış ve Kayak Sporları Turizm Merkezi, barındırdığı doğal çim sahaları, kar kayağı pistleri, zengin flora ve faunasının büyüleyici güzelliğiyle de dikkati çeker. Zigana Dağı'nda foto safariden botanik turizmine, yamaç paraşütünden trekking yapmaya uygun mekanlarda tabiatla kucaklaşırsınız. Gezi envanterinde şelale serüvenine yer verenler, ilin güneybatısına yönelmeli ve Tomara Şelalesi'ni görmelidirler. Tomara Şelalesi'nin Şiran ilçe merkezine uzaklığı on dört kilometre. Tomara Şelalesi'nde bir rüya alemindesiniz.
Tomara Şelalesi'nin yirmi otuz metre yükseklikten aşağılara dökülen süt rengindeki suyu, kulağa hoş gelen namelerini birkaç kilometreye yayar. Şelalenin üç kilometre güneyinde bulunan Çakırkaya Manastırı'nda insan beyninin güzelliklerinden kaya içerisine kazılmış örnekler görülür. Örümcek ormanları, labirenti andıran patikaları, göğe tırmanan kutlu ağaçlarıyla ulu bir kültürümüzün birer tipik örneği olan Gümüşhane köprüleri çağlara meydan okuyor. Gümüşhane'de kemer taş köprüler gezginlere, yolculara Selçuklu ve Osmanlı mimarisinin tarih ziyafetini sunuyor.
Gönlümün düşü yaylalar. Yayla evleri özgürlüğün simgesi. Tabiatla sarmaş dolaş yaşamak kadırgada ve şenlikler. Yazı koşarcasına bitirirken gözlere hüzün çöker ama yaylaları kucaklamak sevdası insanı bir başka yaza kadar sabırlı kılar Eyüpçesine. Gümüşhane bu, anlatmakla bitmez. Şimdi şehre dönüyor, kuşburnu ve pestil şenliğine katılıyoruz. Gümüşhane'de her yıl düzenlenen şenliğe katılım çok yüksek. Türkiye'de kuşburnu ve pestil denilince akla ilk gelen illerimizdendir Gümüşhane. Gümüşhane'de kuşburnundan imal edilen içeceklerin tadına doyum olmuyor. Gümüşhane'ye gelenler pestil ve köme almadan şehirden ayrılmıyorlar. Kelkit ilçesinde üretilen zilli kilimlerin ve Kürtün'de imal edilen Gümüşay silahlarının da ünü ülke sınırlarını aşmış. Gümüşhane, inşasına iki bin iki yılında başlanılan organize sanayi bölgesi ve modern spor tesisleriyle de dikkat çekiyor. Gümüşhane'de otellerde yerli ve yabancı gezginlere konukseverliğin en güzel örnekleri sunulur. Gümüşhaneliler, Türk mutfak kültürünün zengin menüsü ve yerel yemekleriyle de konukların damak zevkine hizmet ediyor. Anadolu'nun gizemli kenti Gümüşhane, tanımlanamaz bir huzur duygusu veriyor insana. Gümüşhane, karlı dağlarıyla içimdeki doruklara tırmanma arzusunu yeniden ateşliyor. Bu mucizevi coğrafya parçasında dağların sonsuzluğuna sığınacağım günleri şimdiden özlüyorum.